Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Her kavim, her belde ya da ülke kendi kurallarını kendileri koyuyor. Adet haline gelen davranışları zamanla din oluyor ve çiğnenemez yasalar olarak beyinlere kazanıyordu. Hud şöyle cevap verdi. Üzerinize Rabbinizden bir öfke ve bir azap inmektedir. Haklarında Allah'ın hiçbir delil indirmediği, sadece sizin ve atanızın taktığı kuru isimler hususunda benimle tartışıyorsunuz. Bekleyin öyleyse. Şüphesiz ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim. Araf suresi yetmiş birinci ayet. Halbuki peygamber onların serbest ettiğini yasak, yasak ettiğini serbest ediyordu. Faiz yasaklıyor, kız çocuklarının diri diri gömmeleri engelliyordu. Kendi kurallarını kendileri koydukları için zor olanları kolay ile değiştiriyorlardı. İşlerine geleni adet ediniyorlardı. Örneğin insan fıtratının kabul etmesi imkansız bir şey olan bir kadının birçok kocası olması ve doğan çocuğun babasının kadının belirlemesi cahiliye toplumunda doğa, olağan bir hadiseydi. Kadının çok sayıda kocası olurdu. Bu rakamın on beş civarında olduğu da vardı. Kadın hamile kalıp doğum yapınca kocalarını çağırır, işlerinden birine bu senin çocuğun derdi. Adam da o çocuğu kendi çocuğu kabul ederdi. Böyle bir yaşam kabul gören bir yaşamdı. Koyulan kuralların bir peygamber tarafından yıkılmak istenmesine en büyük tepki kabile reisleri, kabilelerin önde gelenleri veriyordu. Çünkü topluluk, toplulukları içerisinde geçerli olan yasaları ya kendileri koymuş oluyorlardı ya da babaları, dedeleri, ataları koymuş oluyordu. Böyle bir yasaya uyulmadığında hem kendilerini hem atalarını aşağılanmış kabul ediyorlardı. Bulundukları makamın yaptırımı kalmıyor, kabile içerisinde etkileri zayıflıyordu. İş böyle olunca da peygamberlere en çok saldıranlar toplumun en üst tabakası oluşturanlar oluyordu. Aslında değişen bir şey yok. Tarih boyunca insanları sömüren bir düzen kurmayı başarmış sermaye sahipleri sömürdükleri insanların hakkını arayacak, onlara yol gösterecek biri çıktığında ona düşman olurlar. Şüphesiz ki insanlara yol gösterme, onların haklarını savunma konusunda öne çıkanlar peygamberlerdir. Bu sebepten peygamberlik düzen bozucu görülmüş ve kabul edilmemiştir. Sermaye sahipleri koydukları kuralların değiştirilmesine, kurdukları sistemin yıkılmasına, sömürülen halkın lehine kurallar konulmasına tahammül edemezler. Velhamdülillah.